Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedi oluyoruz. Ve gördüğünüz gibi babaannemizin evindeyiz. Babaannemizle yaşayacağız, babaannemizle. Gördüğünüz gibi saatimiz çalıyor. Bakalım kim arıyor? Bu ne? Evet, ne diyor? Merhaba diyor. Bakın bu bizim Negirbo, bu bizim komşumuzun kedisi. Ve bakalım ne diyor arkadaşlar. Evet, how are you falan dedi. Bugün arkadaşlar evden kaçmak için bu görevleri yapacağız. Ve bu evden sonsuza dek kaçacağız. Tek amacımız bu evden kaçmak. Babaanne, babaanne neredesin babaanne? Bir dakika, babaannemiz nerede? Babaanne neredesin? Vallahi kedi olmak kadar yorucu bir şey yok ya bu hayatta. Kimse kedinin derdinden anlamıyor. Babaanne insan yardım eder. Bu kedi nasıl böyle yürüyor diye. Bakın bu halis mulis tırnaklarımla o babaanneme gününü göstereceğim. Babaanne gel buraya babaanne. Babaanne. Ulan kadın babaanne ne yapıyorsun babaanne? Babaanne in beni alsana babaanne, yemek açım ben. Neyse, babaannemiz yemek vermiyorsa biz gidip kendimiz alırız. Babaanneden hayır yok. Neyse. Oo, mutfağa bakın. Kedi maması. Löp löp löp. Ağzım sulandı vallahi. Şimdi önce ocağı açmamız gerekiyor. Ocağı açalım. Nasıl açacağız? Kadın gel şu ocağı aç gel. Neredesin? Ha orada. Gel buraya deli kadın. Nasıl açacağım ben bunu? Böyle mi açayım? Şöyle mi açayım? Allah cezanızı versin ya. Ah düştüm. Neyse hemen buradan çıkmam lazım. Bir dakika, yavaş sakin. Heh, tamam. Şimdi ocak açılmıyor. Bu düğmeye mi basacağım? Allah ne oldu bana? Bas. Oha açtım. Tamam, çok güzel. Şimdi bize bir balık lazım. Balık yok mu buralarda? Heh. Tabii ya. Orada bir balıkların olduğu yer var. Hemen Allah uçtum resmen oha. Şimdi buradaki balıklardan birini avlamam lazım. Önce yukarı bir çıkacağız. Evet tamam, babaannem bakmasın. Bakma buraya kadın. Allah saklanmam lazım. Bir dakika. Heh. Kadın geçti. Ne yapıyor babaanne yine orada? Babaanne televizyon izliyor. Oha kedilere bakıyor. Ben burada varken kedi videoları izliyor. Ulan kadın sen bekle, senin o çok sevdiğim balıkları alayım da sen gör. Ulan gelin lan buraya. Gelin lan. Allah hiçbirini yakalayamıyorum. Bari onları yem vererek onları buraya çağırayım. Gelin buraya balıklar. Hepinizi alacağım, yiyeceğim. Neredesiniz? Aha geldi. Tut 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 tut. Nasıl tutacağım? Allah tutamıyorum ya. Nasıl tutacağım ben şu balığı? Heh, gel bakalım. Allah tutamadım. Lan tutamıyorum. Babaanne ne biçim? Allah babaanne geliyor. Kaç, babaanne geliyor. Babaanne. Gelme babaanne. Şaka yaptım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz ve like atmayı unutmayın. Kedi videolarını seviyorsanız like atın. Burada gördüğünüz gibi burada farecikler var. Fareleri severim. Hemen şuradan bir fare çıkarın. Heh, şuradan fare yiyeyim. Öh, alamıyorum da. Babaanne bu ne biçim fare oyuncağı? Neyse. Ulan deli kadın neredesin? Ne yapıyorsun? Hemen bakayım. Televizyonda Babaanne ne yapıyorsun babaanne? Babaanne! Babaanne açın babaanne. Allah cezanı ver babaanne. Anay kadın. Enayi. Şu aha buldum. Babaanne çorapların çok güzelmiş. Babaanne seni tırmalayacağım. Babaanne bana yemek ver. Neyse. Babaanne yemek vereceksin Allah'tan Allah ya. Vallahi şu kedilerin derdini kimse anlamıyor. Bari gidip şurada yemek bulayım. Aha şurada bir şey var. Şöyle bir bakalım. Evet ne varmış burada? Evet bu ne, domates. Babaanne domates. Babaanne al domates kafana. Allah buraya düştüm. Neyse çık şuradan. Babaanne. Evet şuradan bir domates alıyoruz ve babaannemize atacağız. Gördüğünüz gibi alıyorum ve ta babaanne yere düşürdüm ya yine. Babaanne bu seferki senin kafana denk gelecek. Evet yine denk gelmedi ya. Neyse. Şu domatesi bari kendime yapayım ya. Dur çıkayım şuraya. Şuraya düşüp duruyorum ya. Allah çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Babaanne yardım et. Bari kedi dostlarımı çağırayım saatimle. Neyse. Önce saatimi açalım. Allah yine düştüm buraya. Ya Allah'ım bismillah ya. Girdik şuraya. Heh, tamam düştüm Allah. <laughs> Ağlayacağım ya babaanne. Heh tamam. Şimdi kedi dostlarımı arayacağım. Ne diyor? Danca mance diyor. Bu görevleri yapmamız lazım tabii ki. Ama bugün görev yapmayacağım. Çünkü canım istemiyor. Kapat. Kapat. Saatimi. Heh. Buradaki tavayla yemek yapacağım önce. Açım çünkü. Babaannemin mutfağına gizlice giriyoruz. Ve bugün yemek yapıyoruz. Yeah! Şimdi önce bir bakalım. Şuradaki yemekleri alabiliriz. Buzdolabı var. Oha. Kafam kadar. Kafam kadar mı ne kafası? Dev kadar bir şey. Babaanne bu evde nasıl yaşıyoruz biz babaanne? Elim yandı babaanne. Deli kadın orada kedi izleyeceğine gel buraya, kedin ya eli yandı. Neyse. Şimdi önce bu domatesi aldık. Oraya uçmamız lazım çünkü oradan domates doğrayacağız. Allah tutamıyorum Allah. Neyse tutamadım. Allah'ım git şuraya. Allah'ım ya yere düştüm neyse. Şöyle yukarı çıkalım. Aynen tamam. Evet. Şimdi buraya geldik. Aynen şunu şuraya bıraktık. Buradan bir bıçak almamız lazım. Tamam. Hangi bıçağı alayım? Şu bıçağı alalım. Evet. Oha! Ciddi ciddi kestim oha. Babaanne. Babaanne. Canım babaannem. Allah cezanı neyse. Şimdi şurada bu ne? Oha burada bir şeyler var. Neyse bir şey yapmayacağım şimdi. Deli kadın gelir şimdi bana kızar. Şu domatesi yiyeyim bari. Ağzımda tutamıyor muyum bu domatesleri ya neyse. Şimdi bu domatesi gidip pişireceğim çünkü neden olmasın. Babaanne cezanı verecek Allah ya babaanne. Neyse ben gidiyorum buradan, yemek memek yapmayacağım. Şurada yemek varmış la. Babaanne yemek var. Blö blö blö. 2 saattir manyak manyak yemek yapıyorum. Meğer yemek varmış ya burada. Babaanne canım babaannem. Babaanne domates kafana geliyor babaanne. Babaanne artık bir yardım et neyse. Şimdi arkadaşlar şurada bir bilgisayar var. Oha bilgisayar. Bilgisayar. Hemen gidip bilgisayarı açmam lazım oha. Hemen bilgisayarlara bayılırım. Lan babaanne. Dev gibi yere koymuşsun babaanne ya.
Senin gibi babaannenin... Bir dakika şöyle. Tamam tutundum. Evet şu bilgisayarı şimdi açmam lazım. Klavyeler var. Oha bu ne, pasaport mu, şifre mi? Şifre istiyor. Sil sil sil. Kadın geliyor. Bakma bakma. Evet nasıl sileceğim? Hoş geldin diyor bilgisayar. Ha şurada mouse var. Evet alalım şunu, tamam. Evet şimdi şifreyi istiyor. Bu deli kadın şifreyi ne yapmış olabilir? Babaanne şifre burada yazıyor mu? Çek şuradan be. Şifre. Allah kırdık. Babaanneciğim kusura bakma canım babaannem. Hala kedi videosu izliyor. O televizyonu kapatmaz mıyım lan ben? O televizyonu kapatmaz mıyım? Bir daha kedi videosu izlediğini gör. Lan yedek kumandası var. Kapat şunu. Babaanne ben senin kedin varken burada nasıl başka kediler izlersin? Kapat. Başka kanalı açayım bari. T kumandayla. Evet açtım. Yine tüm kanallar kedi dolu. Babaanne. Senin gibi babaannenin. Tüh. Babaanne şimdi senin sırtına geleceğim. Babaanne. <gasps> Babaannemi düşürdüm. <laughs> Benden başka kedi izlersen böyle olur babaanne. Kalk lan kadın. Kalk lan. Pişt, babaanne. Babaanne iyi misin babaanne? Babaanne uyansana be kadın. Neyse. Babaanne uyumadan önce şifreyi söylesene şu bilgisayarın. Babaanne. Ya baba. Oha orada bir şey var. Neyse babaannem uyurken ben de bakayım bari. Oha robot var. Vay canına. Robot uyan. Ne? Ne yapıyorsun? Vay vay senin gibi robot. Ay ne kadar tatlısın. Mua. Allah babaannem geliyor. Kaç. Babaannem geliyor. Arkadaşlar babaannem tepsiyle geliyor babaanne. Sen ne biçim kadınsın? Kaç. Babaanne gelme babaanne. Babaanne şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım babaanne. Yanlışlıkla götüne pençe attım babaanne. <laughs> Kadına bak kafası geliyor. Kaç. Üst kata kaçmam lazım. Ay yoruldum. Ay. Arkadaşlar vallahi billahi yoruldum bu arada, ciddiyim. Oha. Bu ne? Oha görev tamamlamışım yanlışlıkla. Vay be artık diğer sokak arkadaşlarıyla olacağım. Babaannem gelmiyor değil mi? Kurtulduk. Şimdi babaanneme aşağıdan bakacağım şuraya çıkabilirsem. Önce şuraya çıkmam lazım. Şöyle. Allah tutun şuraya. Allah tutunamadım babaanne kafana düştüm. Oha kadını yine devirdim. Babaannemi yanlışlıkla yine devirdim. Babaanne, babaanne, canım babaannem. Mua, öpeyim de. Öpeyim de geçsin babaannem. Mua. Ha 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 babaanne deli kadın ya. Neyse. Şimdi şurada bir oyuncak gibi bir şey var. Babaannem uyanana kadar onunla oynayacağım. Bu neymiş? Evet başla dedim, başlamıyor. Aa, tamam başladı. Uyanan şeyleri böyle devireceğiz arkadaşlar. Çünkü oyun bu. Babaannem bana böyle bir oyun almış. Babaanne Allah'tan iyi bir şey var. Neyse yeter bu kadar oyun ya. Sıkıldım bu oyundan. Şöyle bir geçeyim şuraya, başka bir şeyler yapacağım. Önce o bilgisayarın şifresini bulmam lazım. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir robot vardı. O robot sinirli. Robot sinirlenme robot. Canım arkadaşım sen benim artık arkadaşımsın. Mua. Merhaba.
Sen bana babaannemden daha iyi davranıyorsun. Bak bu benim pençelerim. Nasıl, güzel mi? Ay seni ben. Dur biraz seveceğim. Oh. Ay ay seni yerim ben. Ne tontiş montiş bir şeysin. Neyse gel bana şifreyi söylesene. Sen bilgisayarın şifresini biliyor musun? Şifreyi bu da bilmiyor ya. Yürü git ya. Babaannem dışarı bakıyor oha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi robotum yere düştü. Canım robotum ya. Neyse ben düşürdüm sanırım. Neyse. Kaldır şunu, kaldır şunu. Kalksana. Ne trip atıyorsun, kalk. Allah'ım ya. Heh. Sen ne tatlı şirin bir şeysin. Oy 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 o senin ponçik ponçik gözlerini yerim. Gel buraya. Mua. Canım robotum benim. Sen benim robotumsun artık. Bu kadın ikimize de bakma. Aa, beni çok sevdi. Aa, ben de seni çok sevdim. Ay canım robotum. Bu ninenin evinden kaçacağız ve bu kadından kurtulacağız. Sen merak etme. Ben her şeyi başaracağım. Sen sadece şurada dur. Çekil şuradan. Sen sadece şurada bekle. Lan kadın geliyor yine. Ben ne yaptım acaba? Kesin balıkları kaçırmaya çalıştığımı gördü. Hemen şöyle gitmeliyim arkadaşlar. Şurada domates düşürmüşüm. Hep babaannemin yüzüne fırlatmaktan. Ama fırlatamamıştım. O yüzden şimdi hıncımı alacağım. Gel lan buraya kadın, gel gel. Sen robotuma da bana da bakmıyorsun. Yine vuramadım. Babaanne, babaanne, düşüyor babaanne. Sarılacaktım babaanne, niye düşüyorsun ya? Babaanne, neyse. Şimdi boş verin babaannemi. Hemen bizim bilgisayarı açmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bence şu kutuların içinde falan olabilir. Şöyle şuraya bakayım. Şöyle bak, burada yok. Burada yok. Kapat. Allah, ne oluyor? Babaannem beni yakalamış. Oha, babaanneme yakalandım. Babaanne beni nereye hapsettin babaanne? Ya beni babaannem geri yatağına koymuş ya. Evet arkadaşlar maalesef babaannem beni dayak manyağı etti. Ve resmen beni yatağıma fırlattı. Ne biçim kadınsın sen ya? Oha balonlar. Balonlar. Balonu patlatmam gerek. Neyse patlatamadım. Şimdi babaannem ne yapıyor? Babaannem dışarı bakıyor. Babaanne ben dışarı çıkacağım artık, yeter. Bıktım senden babaanne. Şu kapıyı açabilirsem açacağım. Açamazsam gideceğim. Açılmıyor kapı oha. Babaanne ben dışarıdaki arkadaşlarımın yanına gitmek istiyorum. Babaanne bırak beni ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz kedi videoların daha fazlası için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.